A B C sınıflarındaki öğrencilerin yaş ortalaması yirmi, yirmi altı ve yirmi dokuz olarak biliniyor. A ile B sınıfları beraber değerlendirildiğinde ise yaş ortalaması yirmi üç çıkmakta. Burada A ile B sınıflarındaki öğrenci sayılarıyla alakalı yorum yapabilmek için pratik bir yol takip edelim. B sınıfının yaş ortalaması yirmi altı iken A ile B beraber değerlendirildiğinde yirmi üç çıkmakta ortalama. B sınıfının birlikte değerlendirilen ortalamaya olan uzaklığı üç birimdir. yirmi altının yirmi üçe olan uzaklığı. A sınıfının ise yirmi üçe olan uzaklığı ortalama olarak yine üç birimdir. Buradan şu yorumu çıkartıyoruz. A sınıfının ve B sınıfının ortalamaya olan etkisi aynıdır, eşit uzaklık olduğu için. O halde A sınıfındaki öğrenci sayısıyla B sınıfındaki öğrenci sayıları eşittir. O halde her ikisine de x diyebiliriz. Aynı yorumu B ve C sınıflarıyla alakalı olarak da yapalım. B ve C sınıfları birlikte değerlendirildiğinde ortalama yirmi sekiz çıkıyor. C sınıfının ortalamasının birlikte değerlendirildikleri ortalamaya olan uzaklığı bir birim. B'nin ise birlikte değerlendirildikleri ortalamaya olan uzaklığı iki birim. O halde burada ortalamanın C sınıfına daha yakın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla C sınıfı ortalamayı daha fazla etkiliyor. C sınıfı B sınıfına göre daha kalabalık olmalı. ikiye bir uzaklığı olduğuna göre B sınıfında X öğrenci varsa C sınıfında iki X öğrenci olmalıdır. Öğrenci sayılarını aynı türden tespit ettiğimize göre üç sınıfın öğrencilerinin yaş ortalamasını artık kolaylıkla bulabiliriz. Yaş ortalaması bulunurken yaşlar toplamı bulunur, kişi sayısına bölünür. A sınıfının yaş ortalaması yirmi, A sınıfında X öğrenci bulunduğuna göre öğrencilerin yaşları toplamı A sınıfında yirmi x'tir. B sınıfında yirmi altı ile x'i çarparsak yirmi altı x, C sınıfında yirmi dokuz ile iki x'i çarparsak elli sekiz x, üç sınıfta da öğrencilerin toplamı dört x'tir. Yaşlar toplamını kişi sayısına bölerek ortalamayı bulacağız. Pay kısmını toplayalım. yirmi ile yirmi altının toplamı kırk altı, elli sekize eklersek yüz dört x olacaktır pay kısmı. Bölü payda da dört x bulunmakta. Pay ve paydadaki x'ler sadeleşiyor. yüz dördü dörde böleceğiz. yüz dörtte dört yirmi altı defa bulunduğuna göre üç sınıfın yaş ortalaması yirmi altı olarak bulunacaktır. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.